Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aslında daha önceden de çok küçük bir kısmını işlediğim bir konunun devamını sizinle paylaşacağım. Konumuz karakter analizi. Nedir bu karakter analizi? Doğum tarihiyle yapılan bir çalışma. Şimdi size Einstein'dan örnek vereceğim. Onun doğum tarihini buraya yazacağım. Siz de eş zamanlı olarak kendi doğum tarihinizi yaparsanız, bakın kimlik değil, gerçekten ana doğum neyse onu yapacaksınız. Önce üzerinden tekrar geçeceğim hatırlamayanlar için. Arkadaşlar nasıl yapıyorduk? Sadece rakamları topluyoruz. İşte bir artı dört. Birinci haneye gelen rakam yani beş olmuş oluyor. Ayıralım. beş. İlk videomda sadece birinci haneye gelen bütün rakamları işleyeceğim arkadaşlar. Ama ben elinizde bulunması için şimdi hepsini buradan tekrardan çıkartıyorum ve en azından elinizde dursun. Yani sürekli sürekli bunu yapmak zorunda kalmayın. Birinci haneye gelen rakam beş. İkinci haneye sıfır zaten etkisiz. üç. üçü alıyorum. İşte onuncu ayda doğanlar sadece bir olarak alıyor. İşte on birinci ayda doğanlar bir artı bir. iki olarak on ikinci ayda doğanlar bir artı ikiden üç yazıyorlar. Bunların aralarına artı koyuyoruz. dokuzu saymamanız gerektiğini daha önceden söylemiştim. Yani ne kadar toplarsanız aynı oluyor. İkisini de yapalım. İşte dokuz artı bir on, artı sekiz on sekiz, artı yedi yirmi beş. Ne oldu? iki artı beş. Tekrar yapıyoruz. iki, yirmi beş çıktı. Artı diyoruz. yedi. Yani biz buraya yedi yazacakmışız. dokuzu saymayın diyorum. Mesela dokuzu çıkarttık. sekiz, dokuz oldu. Yine bunları da çıkarttık. Yine ne kaldı? yedi kaldı. Daha basit bir şekilde yapın diye size onu söylemiştim. Bu üç rakam böyle, bu şekilde kolay. Sadece gün, ay ve yılı alıyoruz. Dördüncü hane için ilk üç rakamı topluyoruz. beş artı üç, sekiz. sekiz artı yedi, on beş. Ne oldu? on beş. Arasına artı koyun altı. Yani dördüncü haneme gelecek olan rakam altıymış. Sonra beşinci hanemize gelen rakam için ilk haneyi ve son haneyi topluyoruz. beş artı, aslında buraya yazsam mı? İşte
Ee, beşinci hane için birinci ve dördüncü hane toplamı.
aynen. beş artı altı on bir. on bir ne oldu? Arasına artı koyduk iki. Buraya iki yazıyoruz. Geldik altıncı haneye. Bir satır aşağı geçiyoruz. altıncı hane içinde bunların ikisini topluyoruz. Yani sekiz. beş artı üçten sekiz. yedinci haneye gelen rakam için ikinci ve üçüncü haneyi topluyoruz. Yani on, bir artı sıfırdan bir.
Sonra son hanemiz için, yani sekizinci hane için de altıncı ve yedinci haneleri topluyoruz. sekiz artı birden dokuz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizin elinizde bu bulunsun, sürekli olarak bulunsun. Ben çünkü bu videoların devamını da getireceğim. İşte başka başka açılımları da var aslında anlatmak istediğim bu rakamların dışında. Bu elinizde bulunsun arkadaşlar. Şimdi ben en baştan birden dokuza kadar birinci hanenin ne anlama geldiğini ve e, bütün rakamların neyi ifade ettiğini sizinle paylaşacağım. Birinci hanenin açılımı şu: görme duyusu. Zihin diye de tabir ediliyor. Arkadaşlar diyelim ki bir ortama giriyorsunuz. Yani dışarıdaki gözlerin, dışarıdaki insanların sizi nasıl gördüğü ilk izlenimleri diyebiliriz. Yani sizi tanıyanlar, tanımayanlar dışarıdan sizi nasıl algılıyor, sizi nasıl görüyorlar? Genelde sizi tanımayan insanlar birinci hanenize denk düşen rakamın olumsuz yönlerini alma eğiliminde oluyorlar. Sizi yakından tanıyan insanlar sizin olumlu yönlerinizi görme eğiliminde oluyorlar. Bakalım dışarıdaki insanlar sizi nasıl görüyor? Dediğim gibi sizi tanımayan insanlar, ya işte şu sözleri çok olur. Ya ben seni işte ilk gördüğümde seni şöyle sanmıştım. Niye? Sizin o rakamınızın çünkü olumsuz yönünü alıyor. Karakterinizin olumsuz tarafını alıyor. Birinci haneye gelen bir rakamı. Bir rakamın gelebilecek en güzel yeri zaten birinci hane. İkinci haneye gelebilecek en güzel rakam iki. Sekizinci haneye gelebilecek en güzel rakam sekiz. Siz doğal bir lidersiniz ve dışarıdan bakıldığında dışa dönük, canlı, sosyal bir lider olarak görülüyorsunuz. Dışarıdan saygı uyandıran bir mizacınız, bir yüzünüz var. Güçlü görünüyorsunuz. Herhangi bir ortama girdiğinizde dikkatler direkt sizin üstünüze çevriliyor olabilir. Çünkü insanlar size baktığında saygı duymaları gerektiğini düşünüyorlar. Bir çekinceleri oluyor. Çok kolay bir şekilde insanları etrafınıza toplayıp bir şeyler anlatabilirsiniz. Hatta şunu şöyle düşünelim. Atıyorum bir parti var, bir toplantı var, bir, bir kalabalık var. Yani o kalabalığın başına gittiğinizde kim bu dediğinizde genelde hep bir, birinci hanesine bir rakamı gelen insan oluyor. Çünkü insanlar e, iletişime geçmeye çalışıyorlar. Saygı duydukları için merak ediyorlar ve ona ne kadar çok yakın olurlarsa kendilerini de o kadar iyi hissediyorlar aslında. Genellikle her zaman olumlu yönünden bahsediyorum. Gerçekten kendi kişiliğinizi bulduğunuzda şu olacaktır. Kendinizden son derece emin, kendinize son derece güvenen bir insan oluyorsunuz. Genellikle şu oluyor, sorumluluk hissi. Ailenize, arkadaşlarınıza, sevdiğiniz insanlara onlarla ilgili bir şeyleri başarmak istiyorsunuz. Sanki onları siz koruyormuşsunuz gibi bir hisse kapılıyorsunuz aslında. O hep içinizde var. Ben korurum.
Bir ihtiyaç olursa ben gidermeliyim gibi. Çünkü öncü olduğunuzu, yönetici olduğunuzu zaten bildiğiniz için diğer insanlar üstüne aslında yardımcı olma, hani ya tamam okey yardımcı da oluyorsunuz ama yani bir eliniz üstünde olmuş oluyor. Bir şekilde yine yönetmeyi buluyorsunuz. Baba gibi aslında e, sorumluluğunuz altındaki insanları siz ezebilirsiniz. Ama asla kimsenin onları ezmelerine müsaade etmezsiniz. Bazı zamanlar şu şekilde de algılanabilirsiniz. İşte çok fazla otoriter, çok fazla dediğim dedik. Hani artık hani bir üstümüzden elini çek gibi bir izlenim de aslında yaratabilirsiniz. İnsanlarda çok fazla baskı kurduğunuzu düşündürtebilirsiniz. Bunu enge-, bunu tabii ki olumlu ve olumsuz yönlerini tabii ki dengelemek yine sizin elinizde. Ne kadar çok olumlu yönlerini alırsanız kendinize olan özgüveniniz, kişiliğiniz, karakterinizin güçlenmesi daha kolay olur arkadaşlar. Arkadaşlar eğer birinci hanenizde iki rakamı varsa dışa dönük, anaç ve sorumluluk sahibi bir kişiliğiniz var demektir. İnsanlar dışarıdan baktığında sizinle çok kolay bir şekilde iletişim kurabileceklerini düşünürler. Arkadaş canlısı olduğunuzu düşünebilirler. Sizi son derece sevimli bulurlar. Dışarıdan bakıldığında çekici bir görünüşünüz vardır. Bu güzelliğinizle ilgili değil. Genellikle daha simetrik bir yüze sahipsinizdir. İnsanlar sizin enerjinizi sevdiği için, gerçekten enerjiniz insanları çektiği için sizinle yakınlık kurmaya çalışacaklardır. Çevrenizde çok fazla insan olabilir. İnsanlar üzerinde güven telkin edici bir yapınız var. Dışarıdan bakıldığında güvenilir bir insan imajı veriyorsunuz. Ama zaman zaman soğuk, içe kapanık, savunmacı bir karaktere de bürünüyorsunuz ve biraz utangaç görünüyor da olabilirsiniz. Anaç demiştim. Biraz annelik duygusu barındırdığınız için içinizde dışarıdan bakıldığında biraz kibirli, soğuk gösteriyor, savunmacı gösteriyor. Ama dediğim gibi bu gerçek karakterinizi zaten yansıtmıyor. Aslında öyle değilsiniz. Ama bazı noktalarda içe kapandığınız zaman, insanlardan kendinizi soyutladığınız zaman bu hisse kapılmalarına neden oluyor olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Yardıma muhtaç birisi var. Bir sürü insan var ama ilk koşan sizsiniz. Her zaman ilk koşan sizsiniz. Çok fazla yardımseversiniz. Tanı, tanıyın, tanımayın. İnsanlara yardım etmek gerçekten sizin sanki sorumluluğunuzmuş gibi hissediyorsunuz. Mutlu olmanız için şu gerekiyor aslında. İnsanları düşündüğünüz kadar birazcık da kendinizi düşünseniz belki daha mutlu bir hayat yaşayabilirsiniz. Savunmacı yapınızdan bahsettim. Diyelim ki sevdiğiniz bir yakınınız var. Onu tehdit altında hissediyorsunuz.
O utangaç yapınız, o içe dönük ara ara olan yapınız, bu yapıdan asla eser kalmıyor. Sizi insanlar gördüklerine şaşırıyor olabilirler. Bu ne kadar güçlü bir karaktermiş aslında diyorlar. Çünkü neden? Siz anaç bir yapıya sahip olduğunuz için ve sevdiğiniz biri tehdit altında olduğunda bütün gücünüzü kullanıyorsunuz ve buna siz bile şaşırıyor olabilirsiniz. Meslek olarak da savunma sporlarıyla ilgilenebilirsiniz. Eminim ki çok başarılı olursunuz. Birinci haneye gelen üç rakamı. Eğer ilk hanenizde üç rakamı varsa, ki genellikle ilk hanesinde üç rakamı olan insanlar çok fazla konuşulurlar. Nasıl? Dışa dönüksünüz ama yüzünüz sert. Yani insanlar size yaklaşırken korkuyorlar. Askeri bir tarza sahipsiniz. İnsanlar sizinle ilk tanıştıklarında ya da dışarıda ciddi olduğunuz zaman, ki yani hep o şekildesiniz, yani tanımadığınız insanlara karşı bir duruyorlar, bir önce çekiniyorlar. Diyelim ki geldiler, sizinle konuşacaklar. Sanki bir generalin karşısındaymış gibi konuşuyorlar. Yani askeri bir mizacınız var. Tabii bunun yanında sert bir yüzünüz var ve aşırı aşırı özgüvenli de görünüyorsunuz. Organize bir insansınız. Yani bir iş olduğunda hemen onu el atıp hemen çözersiniz. Hani o işi bırakın bende diyen kişilerden olabilirsiniz. Sorumluluk sahibisiniz ve sanki insanlar sizinle plan kuracaklar diyelim, bir yere çağıracaklar. Şunu düşünüyorlar. Acaba boş zamanı var mıdır? Yani hani çünkü boş işlerle uğraşacak bir insan da değilsiniz. Dışarıdan böyle görünüyorsunuz. İnsanlar şunu ister, eğer bir yerde bir çalışansanız ya da bir patronsanız, bir yeri yönetiyorsanız insanlar şunu ister. Hiçbir şekilde rahatsız olmazlar. Çünkü size son derece güvendikleri için ya da kendi yapacağı işlerde mutlaka size danışırlar ve onları yönlendirmenizi isterler. Ya ne yapalım? Sence nasıl olur? Yolumuzu haritamıza nasıl çizelim? Gibi. Bazen muhabbetlerinizde dediğim gibi sert bir mizacınız olduğu için normal muhabbet ederken bile bazı sorularınızda karşınızdaki kişi kendini sorgu masasında hissedebilir. Gerçekten tedirgin olabilirler. O yüzden bunun olumlu yönlerini almanız sizin karakterinize güç katacaktır. Ne olur biraz daha yumuşak yüzlü olup insanların size biraz daha kolay yanaşmasını sağlarsanız insanlarla olan ilişkilerinizi güçlendirmiş olursunuz. Bir de şu var, insanlara genellikle ben demiştim diyen <laughs> sizsiniz gerçekten. Ki bu hiç hoş bir şey değil. Yani insanlar bunu duymaktan hiç hoşlanmazlar. O yüzden e, bazı iletişimlerinizde kopukluk yaşayabilirsiniz. Bir de iş yaparken insanların duygularından ziyade sonuç odaklısınız. Yani bir iş var ve bitirilmesi gerekiyor. Bu sizin için şu. İstiyorsan kime ne olursa olsun bu iş bitecek. Zamanında ben bunu teslim etmeliyim. Zamanında bitmeli gibi gerçekten iş bitirici bir karaktersiniz. Genellikle üç rakamlarında şu vardır.
Ani öfke patlamaları. Yani bir şeye gerçekten sinirlendiğinizde insanlar sizden kaçacak yer ararlar. Eğer bir yöneticiyseniz, bir yer işletiyorsanız özellikle çalışanlar sizden korkularına hiç iş olmasa dahi sürekli kendilerini meşgul edecek bir şey ararlar. Çünkü siz bir şey söylemeyin, siz bir şey, onlara bir şey sormayın diye. Farkında mısınızdır belki bilmiyorum. Bir yakınınıza sorun bakalım dışarıdan nasıl görünüyorsunuz? İlk tanıştıklarında sizi nasıl görmüşler? Son olarak fanatiksiniz. Yani bir inanç olur, bir takım olur. Gerçekten fanatikleşiyorsunuz. Arkadaşlar birinci haneye gelen dört rakamı. Meraktır. Dışarıdan meraklı bir insan gibi görünüyorsunuz. Böyle genelde belli belirsiz tavırlarınız var. Yani dışarıdaki insanlar sizi bu şekilde görüyor. Siz farkında olun olmayın, gözlerinizde bir merak var. Bir ortama girdiğinizde ya da bir insanla konuşurken en ince ayrıntısına kadar bakıyorsunuz. Yani bunu kasıtlı olarak yapmıyorsunuzdur eminim ama bir ortamdaki en gizli köşede ne varsa sürekli gözleriniz onu arar, bir şekilde bulur. Yani bu merak, çok meraklı göründüğünüz için de bazen dilinize hakim olamayabilirsiniz. İnsanların özeline fazladan girebilirsiniz ve bu insanları oldukça rahatsız edecektir. O yüzden bu konuda biraz daha dikkat ederseniz karakterinizi güçlendirmiş olursunuz. Karakterinizin şöyle güçlü bir yönü var. Aslında merak, çok fazla meraktan birçok şeye erişiyorsunuz insanlar hakkında. Siz çok iyi analiz yeteneğine sahip olabilirsiniz. Bir insanla ilgili dedikodu kısımlarından ziyade, hemen bir yargıya kapılmaktan ziyade, eğer zaten sürekli işte hemen ufak bir detayda insanları yargılamaya başlıyor, başlıyorsanız eğer, karakterinizin güçsüz yönünü kullanıyorsunuz demektir. Tam geliştiremediğinizi gösterir ama şunu yapar, şunu yapabilirsiniz. Bir insanla ilgili bir şey söylersiniz ama çok analiz etmişsinizdir artık ve o gerçektir. Biri size o insanla ilgili bir şey sorduğunda ya da bir olayla ilgili, bir işle ilgili genel bir soru sorduğunda siz tak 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 söylediğinizde mutlaka dediğiniz çıkacaktır. Ama dediğim gibi iyi analiz ettikten sonra. Çünkü siz farkında bile değilsiniz ama gerçekten önemli detayları yakalayabiliyorsunuz. Ve çok değişik bir şekilde İnsanlar size edindiği bilgileri söylemeye başlıyorlar. Siz aslında hiçbir şey yapmasanız bile öyle bir doğanız var ki insanlar size bütün bildiklerini, bir ortamda bir insanla ilgili detayları tak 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 size vermeye başlıyorlar. Sürekli yeni şeyler keşfetme merakınız var. Bu her şeyle ilgili olabilir. İşte insanlarla, doğayla, tarihle, bilimle gerçekten bir merakınız var. Eğer bir konuda bir konuya odaklanırsanız onun uzmanı dahi olabilirsiniz. Çok fazla gözlemlediğiniz, çok fazla incelediğiniz için insanları çok kolay aslında taklit edebilirsiniz. Taklit yeteneğiniz de vardır. Çok iyi bir oyuncu olabilirsiniz. Taklit Aslında sadece görünüşten ziyade iyi analizci olduğunuz için bir hareketi hangi duyguyla yaptığını da aslında anlıyorsunuz. Belki siz bunun farkında bile değilsinizdir ama otomatik o size geliyordur. O yüzden de insanları taklit etmek sizin için çok kolay olacaktır. Birinci haneye gelen beş rakamı. Zeki, asi, meraklı, icat etmeye yeteneği olan bir enerjiyi tanımlamaktadır. İlk hanenizde beş rakamı varsa ilk tanıştığınız insanlar sizdeki o zekayı, merakı, bir şeylere gerçekten bilgili ve yetenekli olduğunuzu otomatikman fark edeceklerdir. Sizi sıra dışı bulduklarını bile size söyleyebilirler. İnsanların içine işleyen bir bakışınız var. Aslında kendinizle ilgili içe dönük, dışarıya dışa dönük olduğunuz için içe dönük insanların içerilerinde sürekli olarak düşündükleri, ölçüp tarttıkları şey vardır. Dışarıdan bunu insanlar bilmese de aslında bu var. Sürekli bir bilgi akışı var kafanızda. Yani bir şeyler, insanlar bir şeyler yapıyor, bir eğlencedesiniz, müzik dinliyorsunuz, film izliyorsunuz ama içeride dönüp duran o kadar çok şey var ki bütün bilgiler dökülüyor. Bir şeyle ilgili anında bir şey üretme ihtiyacı hissediyorsunuz. İnsanlarla ilişki kurmayı seviyorsunuz. Bir arada olmaktan mutlusunuz. Ama kendinizle baş başa kalmayı da çok seviyorsunuz. Çünkü belki de boş vaktiniz yok. Zihinle ilgili şeyleri seviyorsunuz. Uğraşmayı seviyorsunuz. Araştırmayı seviyorsunuz. Şöyle bir karaktere sahipsiniz. Konuşkansınız. Çok fazla konuşabilirsiniz <laughs> bazı konular. Çünkü çok şey bildiğiniz için aslında insanlarla bir şekilde bunu paylaşmak istiyorsunuz. Tabii bu dışarıdaki insanların başını biraz ağrıtabilir. Bunu size hatta yeter hani lütfen biraz dinlenelim gibi söylemler de olabilir sizinle ilgili. Bunu size ifade de edebilirler. Çünkü siz şuna inanıyorsunuz. Ya bir gerçek varsa, bir doğru varsa bu gizlenmemeli. Ne kadar olursa olsun, ne kadar uzun sürerse sürsün bu konuşulmalı. Bunu konuşmalıyız, ifade etmeliyiz gibi bir karaktere sahipsiniz. Aslında bu gerçekten çok güzel bir şey. Bildiklerinizle ilgili yazılar yazmayı, haberler sunmayı çok seversiniz ve belki de mesleğiniz budur. Birinci haneye gelen altı rakamı. İçe dönüksünüz. Çok fazla çekici bir enerjiniz var. Tenselsiniz, son derece zarifsiniz, yumuşak ve keyifli bir mizacınız var. Cezbedici ve etkileyici bir görüntüye sahipsiniz. Yani insanlar daha ne olduğunu farkına varmadan size doğru çekilmeye başlarlar. Gerçekten çok çekici bir enerjiye sahipsiniz ve dış görünüşünüze siz alışkanlık haline geldiği için sizin için farkında bile değilsinizdir. Dış görünüşünüze son derece dikkat edersiniz, önemsersiniz. Dışarıdaki bir insan size bunu sorduğunda siz şu cevabı veriyorsunuz. Ya hayır, Her zamanki halim normal. Çünkü artık sizin için alışkanlık haline gelmiş. Dost canlısınız ve insanlarla bir arada olmaktan mutlusunuz. Aslında kendinizle çok fazla meşgul olmanıza rağmen çevrenizi güzelleştirmeye bayılırsınız. Güzellik sizin için önemlidir. Atıyorum bir masa dizaynı, gittiğiniz bir mekanın güzelliği. Estetik sizin için önemli bir kavram. Dışarıdan bakıldığında sizinle ilişki kurmak onlar için kolaydır. Çünkü tehditkar bir yapınız yok. Tam tersi davetkar enerjiniz olduğu için sizinle iletişime geçmek daha kolay olabilir. İnsanlar davetlerinde mutlaka sizi çağırırlar. Ve gerçekten çok zarif, çok ılımlı, çok harika bir enerjiye sahip olduğunuz için insanlar sizinle olmak isteyeceklerdir ve ortamlarda aranan insan olabilirsiniz. Eğer kadınsanız erkek arkadaşlarınız mutlaka daha fazladır. Çünkü altı genellikle karşı cins tarafından kıskanılan bir kişiliği ifade eder. Eğer kadınsanız erkek arkadaşlarınız daha fazla olabilir. Eğer erkekseniz ise kadın arkadaşlarınız daha fazla olabilir. Çünkü çok fazla kıskançlık durumu yaşadığınız için hem cinsleriniz zaten sizden uzak duracaktır. Sizi kıskandıkları için sizden olabildiğince uzaklaşacaklardır. Sizi rahatsız eden şu olabilir. Siz gerçekten arkadaş canlısı, hoş sohbet, muhabbet etmeyi seven bir insan olduğunuz için karşı cins tarafından biraz daha farklı anlaşılabilirsiniz. Tabii bunu dengelemek yine sizin elinizde ama bu durumlar sizi gerçekten üzüyor ve zamanında belki de çok yıpratmış olabilir. İlgiyi seviyorsunuz. Yani bir insanın sizi sevdiğini size temas ederek göstermesini istiyorsunuz. Sarılmayı seviyorsunuz ya da el ele tutuşmayı, bir şekilde temas sizin için çok önemli. Bu olmadığında gerçekten e, karşı taraf sanki sizi sevmiyormuş gibi, işte anne olur, baba olur, sevgili, eş, dost, arkadaş hiç fark etmez. Bu tensel temas olmadığı zaman siz sanki e, karşı tarafı ilgisizlikle suçlayıp kıskanç bir kişilikmiş gibi görünebilirsiniz. Ama şunu bilin, dış görünüşünüz nasıl olursa olsun her zaman çekici bir enerjiye sahipsiniz. Birinci haneye gelen yedi rakamı için eğer ilk hanenizde yedi rakamı varsa içe dönüksünüz, gizemli, mistik, sanatsal bir havanız var. Böyle bir kişiliğe sahipsiniz. Soğuk, mahrem ve savunmacı bir yapınız var. İnsanlarla ilk tanıştığınız zaman sizi çok soğuk bulabilirler. Çok kibirli, çok gizemli imaj veriyorsunuz aslında. İnsanlar sizi ilk tanıdıklarında mutlaka bunu size söylemişlerdir. Arkadaşlığınız biraz ilerledikten sonra size şunu söylerler. Ya sen aslında çok eğlenceliymişsin, hiç de soğuk biri değilmişsin ki gibi sözleri muhakkak ki duymuşsunuzdur. Genellikle sessiz bir insansınız. Soğuk durursunuz. Fakat ortam eğer sıcaksa, güvendiğiniz insanlar varsa, samimi olduğunuz insanlar varsa tam tersine çok konuşkan bir insana dönüşüyorsunuz. Ve bazen bu çevrenizdeki insanları şaşırtıyor olabilir. Genellikle insanlar şu şekilde söylüyorlar. Sizi şu şekilde görüyorlar. Ketum. Yani içinizde birçok şey yaşıyorsunuz belki ama bunu asla ifade etmiyorsunuz. Duygularınızı ifade etmiyorsunuz. Biraz alıngan bir yapınız da olabilir aslında. Yani bir şeye kırıldınız, onu söylemiyorsunuz. Belli de etmiyorsunuz ama söylemiyorsunuz. Çünkü zaten Trip atsanız bile insanlar şunu düşünüyor. Trip attığınızı bile anlamıyorlar. Çünkü zaten soğuksunuz. Zaten duygularınızı paylaşma taraftarı zaten değilsiniz. O yüzden insanlar bunu fark etmeyecekler, fark etmeyecektir ve siz gerçekten bunu bu şekilde yaşadığınız zaman daha da içe kapanık bir insana dönüşebilirsiniz. Ama kendi duygularınızı ifade etmeye başladığınızda, gerçekten insanlarla iletişiminizi güçlendirdiğinizde bambaşka bir insan olacaksınız ve gerçekten daha mutlu birine dönüşeceksiniz. Sanatsal bir yapınız var dedim. Çok fazla hayal gücünüz var. Yani hayal kurmayı çok seviyorsunuz. Bazen akıl almayacak derecede çok fazla hayal kuruyorsunuz. Ve bunu sanata döktüğünüzde, bir şeyler yaptığınızda son derece başarılı şeyler ortaya çıkarabilirsiniz. Mistik konularda çok araştırmalar yaparsınız, çok fazla ilerleyebilirsiniz. Çünkü enerjiniz bu yönde çok güçlü. Şifa veren bir yapınız var aslında. İlgilendiğiniz takdirde bu konularla şifacı bile olabilirsiniz. Birinci haneye gelen sekiz rakamı. Eğer ilk hanenizde sekiz rakamı varsa siz dışarıdan bakıldığında güçlü, güvenilir bir enerji veren, oturaklı, ağırbaşlı ve sorumluluk sahibi bir enerji yayıyorsunuz. Genellikle görünüş olarak biraz heybetli bir görüntünüz olabilir. Yani uzun boylu olmayabilirsiniz. Belki omuzlarınız çok geniş değildir ama gerçekten dışarıdan bakıldığında birazcık e, dikkat çeken ve heybetli bir görüntüye sahipsiniz. Bir ortama girdiğinizde dikkatleri üzerinize çekersiniz. Çünkü gerçekten çok güçlü bir auranız var ve insanlar bunu hemen farkına varıyorlar. Sabırlı ve çalışkan bir insansınız. Ama dışarıdan birazcık soğuk bir karakter olarak göründüğünüz için insanlar size yaklaşmakta birazcık çekiniyor olabilirler. Aslında bir karar verirken dürüst bir insan olduğunuz için, hak, hakkını bir şeylerin verdiğiniz için bir konuda çok fazla düşündüğünüzde, kendinizi ona ayırdığınızda insanlar sizi tembellik yapıyor zannedebilir. Ama aslında siz şu an hiçbir şey yapmıyor gibi görünseniz de o anda sürekli düşünüyorsunuz. Hayır demesini öğrenin. Hayır diyemiyorsunuz çünkü gerçekten sorumluluk sahibi olduğunuz için, gerçekten sorumluluk sahibi olduğunuz için herkesin sorumluluğunu alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Onu ben yaparım, onu ben yaparım, birinin bir şeye mi ihtiyacı var? Okey, onu da ben yaparım. Ben çünkü çok güçlüyüm. Okey, tamam. Ama birazcık yükünüzü hafifletin. Yani sorumluluğunuzu paylaştırın, insanlara dağıtın. O zaman gerçekten kendi gücünüzü daha fazla ortaya çıkaracaksınız. Birinci haneye gelen dokuz rakamı. Eğer ilk hanenizde dokuz rakamı varsa siz hem içe dönüksünüz hem dışa dönüksünüz. Saf, iyimser, çocuksu bir havanız var. Bilgece ve oyuncu bir enerjiye sahipsiniz. Çocuksu ve sevimli bir enerjiniz var. Yüzünüz, çeneniz yuvarlak. Gerçekten bebeksi bir e, yüze sahip olabilirsiniz. İnsanlar size kolayca yaklaşabilir bu yüzden. Çocuksu bir yapınız, çocuksu bir görünüşünüz olduğu için.
Öyle bir enerjiye sahip olduğunuz ama gözlerinize dikkatle bakıldığında yaşlı bir bilgenin bakışları var. Çocuksu yapınızın şöyle bir eksi tarafı var. İnsanlar size çok kolay yaklaşabilir. Ve sizi gerçekten ağlarına düşürüp kötü niyetlerinden zarar görebilirsiniz. O yüzden bu konuda çok dikkatli olun. Çünkü çok saf, tertemiz bir insan imajı veriyorsunuz dışarıya. İnsanlar sizi savunmasız görüyor olabilirler. İçinizde bir şey tutmuyorsunuz. Hani sürekli konuşan, iyi veya iyi kötü, hatta bazı söylemlerin nereye gideceğini bile bilmeyen insanlar vardır. Bu genellikle ilk rakamı, ilk hanesinde dokuz rakamı olan insanlardır. Çünkü kötü niyetleri olmadığı için, kötü bir şey söyleseler bile akıllarında o kötülük olmadığı için bazı sorunlar yaşayabilirler. Şu var ya, içlerinde hiçbir şey tutmuyorlar. Her şeyi söylüyorlar. Her şeyi anlatıyorlar. Enerjiniz harikadır. Tıpkı bir çocuğunki gibi. Yani yorulmak, tükenmek bilmiyorsunuz. Gerçekten çok hareketlisiniz. Bir ortama girdiğinizde insanların enerjisini kolayca alıp onlara daha fazlasını yansıtabiliyorsunuz. Aslında açık bir kitap gibisiniz. O yüzden insanlar sizinle iletişim kurduklarında hatalarını daha fazla görebilirler. İnsanlara ayna tutuyorsunuz çünkü. Çok affedici bir insansınız. Yani ne olursa olsun sürekli affediyorsunuz ve bu sizin enerjinizi bir süre sonra götürüyor olabilir. Gerçekten insanlara hak ettiği değeri verdiğiniz zaman kendi karakterinize gerçekten gücünüze güç katacaksınızdır. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldim. Birinci haneyi işledik. Bir sonraki videomda ikinci haneye gelen rakamları işleyeceğim. Takipte kalırsanız, kanalıma abone olursanız ve beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.